Evet. Devlet Senfoni Orkestrası. Evet, kuzularımız, koyunlarımız. Burada da bir tane anne adayımız var. Her an doğurdu doğuracak. Bakalım sabaha ya da bir gün sonraya kaç tane olacak? İnşallah sağlıkları yerinde olur. İnşallah güzel güzel bebişlerimiz olacak. Burada Rambo ile Herkül oyun oynuyorlar. Evet, Rambo ve Herkül. Anneleri kar tanesi. Babaları orada. Şimdilik bu kadar.